Merhabalar, birçok mesaj attınız. üç otuz üç ritüelini istiyorsunuz. Bir de benim anlatmamı istediniz. İşte onun videosu bu. Arkadaşlar üç otuz üç tekniğinde e, mevzu şudur. Bizler bir istekte bulunuruz. İsteğimiz önce bizden çok uzaktadır. Onu kendimizden ayrı bir şeymiş gibi düşünürüz. Uzakta, uzaktadır. Tanımayız birbirimizi isteğimizle. Yani örnek veriyorum, bir ev, bir araba, hiç önemli değil ne olduğu. Bizden uzakta, ulaşılması gereken, bizim bir parçamız değilmiş gibi düşünürüz ve hep bir resmiyet vardır isteğimizle aramızda. Şimdi bu çalışma o resmiyeti samimiyete eriştirmek için yapılan bir çalışma. E, bu çalışmanın detaylarını ben anlatacağım fakat bu çalışmayı anlatan, çok güzel anlatan bir fıkra var ve, ve bu fıkrayı Selçuk çok güzel anlatıyor. Şimdi o fıkrayı ondan dinleyelim, sonra hemen kısaca anlatacağım. Çok eğleneceksiniz.
Öncelikle merhabalar. Ee, adamın bir tanesi köyünden hiç çıkmamış, hiçbir yere gitmemiş köyünden ve bu adam e, kendi şeyleri doğrultusunda, inancı doğrultusunda namazında, niyazında çok e, başarılı bir insanmış. Hacca gitmeyi çok istiyormuş. Köylü de buna e, destek olmak amacıyla müftüden rica etmişler. Müftü Bey de demiş ki yani namazına, niyazına devam etsin, isteklerine, dileklerine, zikirlerine devam etsin. Bunu bir şekilde ayarlayalım, ben bir konuşayım. Neyse e, caminin hocası da tabii istekte bulunduğu için e, köylü abimize diyor ki yani zikirlerine, namazlarına devam et. E, daha fazla ulvi şeyin olsun, hani e, bir ulviyatın olsun. Bu da tabii
Olumlamalarını yapıyor amcam.
<laughs> e, bu da tabii zikirlerini daha da fazlalaştırıyor, namazlarını daha da fazlalaştırıyor. İşte şükür namazları bilmem neler falanlar filanlar. Neyse gün geliyor. Hac vaktinde e, yola çıkıyorlar, gidiyorlar. E, havalimanında kapıdan içeri girecek. Cam kapı tabii biliyorsunuz. E, cam kapıdan içeri girerken bu amcam köyden hiç çıkmadığı için tutamak arıyor. Hani oraya mı bakayım buraya mı bakayım derken o sıra sensör bunu geriyor, görüyor ve kapı kendiliğinden açılıyor. Bismillahirrahmanirrahim diyor. Başladık diyor. Ya Rabbim diyor. Sen diyor beni biliyorsun kendi kendine. Neyse işte çekinden geçiyorlar bilmem ne falan filan. Şeye, uçağa doğru giderken orada yürüyen yol, hani yürüyen merdiven değil de yürüyen yollar var. Bu yürüyen yol da tabii sensörle çalıştığı için bunu köylü amcam nereden bilsin, kafilenin en başında yer alıyor.
Tam işte yolda yürümeye başlayacakken yol kendi kendine yürüyor. Bu gene bir Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi Alemin sen bilirsin. Bak hacca doğru giderken her şey olur, yani olurunda gidiyor gibisinden böyle.
Tabii. Evren göz kırpmayı bıraktı, yolu da kolaylaştırdı.
Yolu da kolaylaştırmış artık yani o derece. Neyse uçağa biniyorlar, gidiyorlar, iniyorlar Mekke'de, ihrama giriyorlar bilmem ne falan filan. Odur budur her şey çok güzel. E tabi orası Mekke, Arabistan yani çok sıcak. Aşırı derecede sıcak. Vantilatörler çalışıyor bir yerden bilmem ne falan filan. Bütün ritüeller yerine getiriliyor. İşte şeytan taşlamasıdır, ondan sonra tavafıdır bilmem ne falan filan. Akşamüstü olunca e, Mekke'de şeyler e, namaz kılarken tavanlar raylı sistem. Hani gece karanlık çöktüğünde havalar olsun diye, insanlar rahat nefes alsınlar diye tavanlar raylı sistemle açılıyor. E tabi bunlar da artık oraya geldiklerinde e,
Bir dakika, yirmi yedi kubbe var arkadaşlar e, caminin üzerinde ve insanlar yatsı namazını kıldıklarında e, dışarısı daha serin olduğu için kubbe tamamen açılıyor. E, böyle bir ayrıntı.
bu tam e, artık namaza başlayacakken böyle niyetini ediyor falan, her şey güzel. Tam da o ana denk gelmiş ya, artık bu da kendini ulvi statüsüne sokmuş ya. Zırt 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 raylar bir açılıyor. Ondan sonra bakıyor gökyüzüne, semaya, yıldızları görüyor. Ellerini göğe kaldırıyor, başını da göğe kaldırıyor. Ya Rabbel Alemin diyor. Bak kim geldi huzuruna. Yani
Teşekkürler. <laughs> İşte bak kim geldi. E, üç otuz üç çalışmasının mantığı da budur. İşte bak kim geldi, ben geldim, ben varım diyeceğiz dileklerimize. E, yapacağımız çalışma için üç tane kağıt alacağız arkadaşlar. Ben sizin için önden hazırladım kağıtlarımı. Birinci kağıda şu şekilde yazıyoruz. Ben Kevser Karataş. Bakın cümle tam olarak bu. Ben Kevser Karataş. Ee, isteğimiz neyse burada isteğimizi yazıyoruz. Ben şunu yazdım. Beğendiğim arabayı alıyorum. Şimdi örnek olarak bunu size göstereceğim ben. Görebiliyorlar mı? Gördüler sanırım.
hı hı.
otuz üç kere ben Kevser Karataş beğendiğim arabayı alıyorum yazıyoruz. Bakın her birisine tekrar adınızı yazıyorsunuz. Ben Kevser Karataş beğendiğim arabayı alıyorum. otuz üç tane yazdım bunu. Altını imzalıyorum arkadaşlar kağıdın. Kağıdın altını imzaladım bakın. İmzam var. Sonra bu kağıdı katlayıp yastığımın altına koyuyorum. Masaya koyuyorum. Fakat bunu daha yırtmıyorum veya yakmıyorum. Tutuyorum, saklıyorum.
İkinci güne geldiğinde bu seferki adıma, şimdi bir tanıştık ya, hani ben Kevser Karataş dedim, bakın tüm ismimle, tüm benliğimle ben tanıttım kendisine isteğimi. Sonra dedim ki ikinci günde ben Kevser, bakın Karataş'ı attım. Ben Kevser, ben Kevser beğendiğim arabayı alıyorum yazıyorum bu sefer. otuz üç kere. Yine onu da göstereceğim. Ben Kevser beğendiğim arabayı alıyorum. otuz üç kere yazdım. Yine paraf atıyorsunuz, imzalıyorsunuz en sonunu. Yine bunu katlıyoruz ve kaldırıyoruz. Şimdi sıra geldi o üçüncü güne, o güzel üçüncü güne arkadaşlar. Hani o hoca amcanın camide yaptığı gibi ben geldim. Burada sadece ben yazıyoruz. İlki, önemli kısmı bu. Fakat burada şöyle bir şey var, ters köşemiz var. Beğendiğim arabayı aldığım için mutluyum yazıyoruz. Bakın burada artık istek kalktı ortadan. Aldım ben, bitti. Hani Kevser Karataş olarak ben beğendiğim arabayla aramdaki mesafeyi kapattım. Sonra ertesi gün ben Kevser beğendiğim arabayı alıyorum karar kısmına geçtim. Üçüncü kısımda artık fizik bedenle de aldım ben onu, kabul ettim. Bilinçaltım bunu böyle bu şekilde algılıyor. Ve diyoruz ki ben beğendiğim arabayı aldığım için mutluyum. Şimdi üçüncü günün kağıdında bu şekilde gösteriyorum. Sonra bunu tamamladıktan sonra arkadaşlar bu kağıtları yırtabilirsiniz, yakabilirsiniz, saklayabilirsiniz. Hiç önemli değil ne yaptığınız. Burada hedef siz bunu yazarken bilinçaltınızın aldığı mesaj ve o bilinçaltınız bunu D N A'nızı aktive edecek, D N A'nızı işleyecek. Ondan sonra evrene yaydığınız enerji. Artık siz isteğinizle aranızdaki mesafeyi kapatmayı öğreneceksiniz bu şekilde. Şimdi unutmayın, neydi olayımız? Mekke çok uzak. Fakat o kadar çok istedi ki amca, mesafe kısaldı. Şimdi uçak hızında, biz de her şeyi ışık hızında yapabilmek için o bilince ulaşmak zorundayız. O bilince ulaşmanın en kolay yolu da bu tarz çalışmalar. Hani beş elli beş tekniğimiz var biliyorsunuz. Onda sadece isteğimize odaklanabilmeyi öğreniyoruz ama burada artık isteğimizle tanışmayı, onunla bir olmayı, mıknatıs olmayı öğreniyoruz. Fiziken yanımıza yaklaştırmayı öğreniyoruz. Şimdi çekim yasasında bir şeyi kendine çekmek ya da ona çekilmek diye bir şey yoktur. Böyle bir yasa yoktur. Yasa tamamen şudur. Sen o kadar çekici olursun ki, zaten çekim yasasının e, Türkçe çevirisi tam olarak budur. Sen o kadar çekici olursun ki artık o isteğin senin için e, yanar. O isteğin sana gelmeye çalışır. Burada da amaç ben o istek için çekiciyim bilincine ulaşmak. O altyapıya ulaşmak.
E, konuyu anladığınızı düşünüyorum. Anlamadığınız bir şeyler varsa yorumlara yazarsınız. Ben tekrar açıklamaya çalışırım. Nacizane bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Ve lütfen şu videoları sonuna kadar izleyin. Çünkü gerçekten altın vuruş sonda oluyor. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.